Otostopçunun Galaksi rehberinde de bahsi geçen Vogonlardan birkaçı, üzülerek bildiriyorum ki dünya halkına ulaşmak adına bir YouTube kanalı işletmeye karar verdiler. İhtimalsizlik motorunun yarattığı bir mucize sayesinde bu Vogonlar normal bir Vogonun aksine bürokratik yollarını daha düşünsel aktivitelerle değiştirmişlerdir. Peki Vogonlar nereden geldi? Nasıl var oldu? Kısacası nedir yahu bu Vogonlar? Buna verilecek en kısa cevap şöyledir. Vogonlar, Vogküre'nin kadim durgun denizlerinden sürünerek çıkıp nefes nefese kalmış bir şekilde gezegenin bakır kıyılarına uzandıklarında genç, parlak Vogsol güneşinin ilk ışıkları o sabah üzerlerine vurduğunda sanki evrimin güçleri oracıkta onlardan vazgeçmiş. Sonra da tiksintiyle arkalarını dönüp uzaklaşarak çirkin ve talihsiz bir hata olarak gördükleri bu yaratıklarla daha fazla uğraşmamaya karar vermişti. Aslında ortalama bir Vogon muhtemelen sadece bir kez bile düşünmeyecektir. Onlar cahil, kalın kafalı, salyangoz beyinli yaratıklardır ve düşünmenin onlar için biçilmiş bir kaftan olduğu söylenemez. Vogonlar üzerinde yapılan anatomik incelemeler, onların beyinlerinin aslında fena halde deforme olmuş, yanlış yere yerleştirilmiş ve hazımsızlık çeken bir karaciğer olduğunu ortaya koymuştur. Vogonlar hakkında söylenebilecek en adil şey, onların neden hoşlandıklarını çok iyi bildikleri ve hoşlandıkları şeyin de genellikle milletin canını yakmak, fırsat buldukça da bol bol öfkelenmek olduğudur. Kısaca açıklamak gerekirse, Vogonlar YouTube kanalı, genç jenerasyonun geek alt kültürünü temsil etmek amacıyla oluşturulan rol yapma oyunları, kültür, sanat ve müzik başlıklarını seven birkaç Vogon'un bir araya gelip gerek kendi aralarında gerek dijital mecralarda içerik üretme çabasıdır. Fakat Vogonlar bu çabalarında başarılı olabilecekler mi? İşte burada siz dünyalılar devreye giriyorsunuz. Dualarını açmayı başarmış bu iki macera perest Vogon'un bu yolculuğunda onlara destek mi olacaksınız? Yoksa her gün gerileyen ve beyinsizleşen medyada yok olmalarına göz mü yumacaksınız? Her iki türlü de bu Vogonlar yer küreye olan meraklarından vazgeçecek gibi durmuyorlar. Madem öyle, kendilerinin ürettiklerine bir bakış atmaktan zarar gelmez, değil mi?